Herkese gün arasından merhaba. Bugün 6 Temmuz 2022 Güneş Sirius kavuşumunun olduğu günlerden bir gün. 5, 6 ve 7 Temmuz'u kapsayan Şira Yıldızı olarak da bilinen Rahman ve Rahim olanın bir olduğu, enerjilerin yoğun hissedildiği, dileklerin, duaların gerçekleşmesi için muazzam bir gün diyoruz. Kaderin yazıldığı gün olarak da adlandırılıyor. Ve bugün de içimize dönüp içe yolculuk yaparak, kendimize iletişime geçerek, kendimizden kendimize yaptığımız yolculukta daha fazla kendimizi affederek, daha çok şefkatte ve sevgide ve şükürde kalarak geçirdiğimiz gün olarak belki meditasyon yapabilirsiniz. Belki küçük hayvan, evcil hayvanları, sokak hayvanlarını besleyebilirsiniz. Küçük küçük sadakalar verebilirsiniz bugünü taçlandırmak için. Ve benim de çok sevdiğim bir ritüelim var, hep söylediğim şekilde. Zengin, varlıklı ve başarılı bir kadın olmak benim için keyifli ve güvenli, eğlencelidir dediğimiz noktada içimizde ne varsa dışımıza o yansır. Yukarıda ne varsa aşağıda o vardır prensiplerinden yola çıkarak içinizdekini dışınıza yansıttığınız bir gün olsun diyorum. Gününüz şahane geçsin. Görüşmek üzere.